Ben Ramazan Yıldırım, Gülfa Tekstil Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin iki ortaklarından biriyiz. Ortağım İrfan Alpaslan, eniştem olur aynı zamanda. Tekstile 25 yıldır bu tekstilin içerisindeyiz. Toptan perakende. Şu an perakendeye ağırlık verdik. Mefruşat üzerine. Tekstil deyince nevresim, buna benzer bazı şeyler de giriyor ama nevresim bizde yok. Yatak örtüsü, perde, perdenin A'dan Z'ye bütün çeşitleri, aşağı yukarı 17-18 firmanın ürününü satmaktayız. Bunun yanı sıra resmi kurumlara, bütün resmi kurumlara taahhüt işlerine giriyoruz. Dikey perdesi olsun, masa örtüsü olsun, halı olsun, jalüzi, store, bunları yapıyoruz. Bu ev tekstilindeki sorunlar, sorunlarla ilgilenen hiç kimsenin olmadığını sanıyorum. Neden? Derneğimiz var. Dernek hiç çalışmıyor. Ondan sonra her önüne gelen bir mağaza açıyor. İyi çalışan firmayı da yan tarafına sıradan biri gelip bir mefruşat mağazası açıyor. O kaliteli çalışan firmayı delme takma numunelerle, delme takma kataloglarla vuruyor, fiyatını vuruyor, müşterisini çekiyor. Bunun için bu yukarıdakiler, büyük dediğimiz firmalar biraz daha el atarsa daha memnun oluruz. Sektörümüzü, tekstil mefruşat olayını seviyoruz, severek yapıyoruz. Ve zevk alıyoruz. Yaptığımız işlerden de zevk alıyoruz. Ne bileyim, bu zevk almamızın sebebi, örneğin bir müşteriye perdeyi taktığımız zaman elemanımız gelmeden bize telefon açıyor. Ne diye telefon açıyor? Teşekkür ediyor. Biz de tabii gururlanıyoruz, memnun oluyoruz. O müşteri de bir müşteri bize en az 10 müşteri getiriyor. Memnun olursa, memnun olmazsa tabii ki getirmez. Bu da iyi bir şey. Tabii bu da ekibe dayanıyor. Çalıştırdığın ekip iyi olursa, işten anlarsa, Dikiş olayını da güzel oturtturduysanız, iyi yerlere diktiriyorsanız veya kendi atölyeniz iyi elemanla çalışıyorsanız bir sorun olmuyor. Tabii bu çok önemli konular. Bu kadar.